Arkadaşlar, bildiğiniz skuter kayışı. Her tamircide var bunlardan çıkma, kullanılmış. Bunlardan 7-8 tane buluyorsunuz. Bunu şu şekilde oturtturup arkadan kelepçeyle bağlıyorsunuz. Şöyle olduğu gibi. Bakın bu yapılmışı. Hem ucuz, maliyeti yok, hem pratik olmasına rağmen yine de parçalıyor tabii ki yani. Bunu sonra asfalta çıkınca yan keskiyle, yan keskiniz yoksa bıçakla kesiyorsunuz. Çok basit. Bu kadar.